Selamlar. Bu bölümde bir pafta tasarımına geçmeden önce dikkat etmemiz gereken birkaç nokta üzerine konuşacağız. Özellikle bir taslak oluşturabilmenin öneminden bahsedeceğiz. Gerek YouTube videolarımızda gerekse de online eğitim setlerimizde artık hikayenin biraz daha sonuna yaklaşıyoruz. Bir pafta bir çalışmayı sunma aşamasına gelmiş durumdayız. Hatırlarsanız birkaç bölüm öncesinde bir taslak çizim yapmıştık ve bu çizimi de bir ikonik plana dönüştürmüştük. Ben bu varsayımla elimdeki ikonik planı bir paftaya, bir sunuma dönüştüreceğim varsayımıyla. Öncelikle bir taslak hazırlık aşamasına gireceğim. Ve tabii ki benim elimde olan bu ikonik planda çok az obje var. Çok az noktaya dikkat etmem gerekiyor. Biliyorum sizlerin artık dönem sonunda hazırlamış olacağınız paftalar birçok detaya sahip olacak. Bunların hepsini başarılı bir şekilde sunabilmek için öncelikle karşınıza boş bir sayfayı alın ve belirli denemelere başlayın. Örneğin benim paftamın yatay olarak tasarladığım bir paftadan bahsediyorum. İkonik bir çizimim var. Bu ikonik çizim belirli bir alanı kapsayacak. Tabii ki bunu ben daha önce kafamda hayal ettim. Nasıl bir sonuç alabileceğimi de az çok tecrübemle biliyorum ama yine de kağıt üzerinde görmek istiyorum. Neresi yanlış, neresi doğru, nerede bir hiyerarşi kullanırım ya da kullanmam gibi. Varsayıyorum ki elimizde bir liste var. Tabii ki burada birkaç tane aracı yerleştireceğiz sadece ama bahsettiğim gibi sizlerin daha uzun bir listeniz olabilir. Elimde bulunan çalışacağım konuların hepsini, paftada yansıtmak istediğim konuların hepsini öncelikle bir tarafa yazmanızı tavsiye ederim. Yazdıktan sonra bunların arasında bir önem sırası yapabilirsiniz ki bu da pafta üzerindeki hiyerarşiye karşılık gelecektir. Örneğin ben ikonik planımın daha büyük bir alanda gözükmesini istiyorum. Tabii ki bununla birlikte de paftamda bir başlık bulunacak. Elbette ki başlığın dikkat çekici olması için biraz daha büyük puntolarla yazılmış olması gerekecek. Benim kafamda iki farklı başlık var. Birincisinin boyutunun yarısı kadarlık bir alanda küçük başlık bulunacak. Elbette ki bu başlığın altına da bir açıklama metni için alan bırakmam gerekiyor. Bu metnin alt tarafında ise benim belirli grafiklerim bulunacak. Bu grafikleri de istediğim boyutta kullanabilirim. Örneğin şu an için benim bir soru işaretim bu. Hangi büyüklükte kullanacağımı bilmiyorum. Fakat benim elimde bulunan tüm argümanları, sunmam gereken tüm araçları bu kağıt üzerinde görmem ilerleyen aşamalarda beni o kadar çok hızlandıracak ki gerçekten de sadece Photoshop ile birlikte tık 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 yerine koymuş olacağım. Çünkü şu ana kadar bu çalışmaların hepsini yapmış olmam lazım. Gerek analizlerde gerek hocalarımızın geri dönüşlerinde. Yani bir şeyler birikti artık. Sunmaya hazır bir sürü argüman var elimizde. Bir sürü görüntü var, bir sürü render var, bir sürü açıklama var, analiz var. Bunun gibi durumların hepsini aynı anda yansıtmaya çalışacağım ve eğer ki bunu şu an yaptığım gibi bir kağıt üzerinde önceden taslak olarak hazırlarsanız işiniz daha kolay olacaktır ki pafta tasarlarken de şu gibi durumlara karşılaşmayacaksınız. Örneğin hızlıca bir ters çevireyim. Şöyle bir paftamız var diyelim. Muhtemelen böyle bir taslak görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 2 dakikamı falan aldı. Eğer ki böyle bir taslakla çalışmazsanız objenizi alacaksınız, görselinizi. Ya bu sol üstte mi dursun? Sağ alta mı koysam, ortada mı dursa, ortada dursa nasıl olacak diyeceksiniz. Bir yerde bir karar vereceksiniz. Diyelim ki sol üstte dursun diyeceksiniz. Sol üstte duracak. Üzerine çalışmaya başlayacaksınız. Metinlerinizi, grafiklerinizi eklemeye başlayacaksınız. Daha sonra ne olacak? Ya bu böyle güzel olmadı. Ben bunu toptan kaldırayım. Bir de bunu sol alt tarafta deneyeyim diyeceksiniz. Elbette ki bu da yapılabilir bir yöntem fakat eğer ki öncesinde böyle bir taslak hazırlarsanız, 2-3 dakikalık bir taslak hazırlarsanız Photoshop'ta oturup hızlıca işinizi bitirirsiniz ve kalan vaktiniz size kalır. Yani bu vakit bir ödünç alınabilen bir durum değil. Bu 2-3 dakikalık çalışma sizi eğer ki 1 saatten ya da yarım saatten kurtaracaksa yapmakta bence büyük bir fayda var. Ayrıca bu tarz çalışmalarda elbette ki taslak çizdiğinizde de hızlıca doğru bir sonuca ulaşmıyorsanız doğru bir sonuca ulaşamayabilirsiniz ya da doğrusundan ziyade istediğiniz bir sonuca ulaşamayabilirsiniz. Bu tarz durumlarda hemen farklı bir kalem alıp elinize, ya ben buradaki grafiklerin olmasını istemiyorum. Ben 3 farklı metin olsun istiyorum. Sığdırabilirsem alt tarafa grafiklerimi eklerim diyebilirsiniz. Farklı şeyleri tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Burada harcayacağınız 3-4 dakika belki de, ki bu kadar büyük bir kağıtta da çalışmanıza gerek yok. Ben daha net görebilin diye büyük bir kağıtta gösterdim. Küçük bir kağıtta hızlıca varsayıyorum ki burada bir A4'ümüz var. Benim planım tam ortada dursun. Ben sola sağa grafiklerimi ekleyeyim. Üst kısımlarda benim için açıklama metni olsun diyebilirsiniz. Bakın yaklaşık 20 saniye 30 saniyelik bir süreç bana pafta tasarımı noktasında bir sonuç veriyor. Ama ben bunu eğer ki bilgisayar üzerinde yapmaya çalışırsam gerçekten de bilgisayar bizleri hızlandırmak yerine yavaşlatmaya başlayacak. Çünkü bir oraya koyacaksınız, bir buraya koyacaksınız. Ne yapacağınız kesinleşmeyecek. Ne yapacağınız kesinleşmediği için de çok vakit kaybına uğrayacaksınız.
Elbette ki şöyle bir çalışma olamaz mı? Olabilir. Benim burada çizmiş olduğum taslağı sizler de Photoshop'ta da yapabilirsiniz. Bir ekran açarsınız, birkaç obje atarsınız. Solda mı olsun, sağda mı olsun diye bir 2-3 dakika Photoshop'ta ön hazırlık yapabilirsiniz. Bu da dijital bir taslak hazırlamak olur. İlla kağıtla yapmak zorunda da değilsiniz ama siz elinizdeki her şeyi bir görmeniz, gerek bir liste şeklinde gerekse yan yana koyulmuş bir şekilde görmeniz gerekecek. Bunun sayesinde de çalışmalarınız daha hızlı bir şekilde sonuca ulaşabilecek. Bunlar basit ama gerçekten çok vakit kazandırıcı tavsiyeler olduğu için sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Mimar Fakültesi'nde ilk defa proje çıkartan, yeni yeni projeyi sunmayı öğrenmeye çalışan arkadaşlara çok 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 önemsediğim bir tavsiyedir bu. Paftanızı hazırlamadan önce bir taslak oluşturmak. Dilerseniz bunun ilerisine de gidebilirsiniz. Yine mi beğenmediniz? Başka bir duruma, başka bir sonuca ulaşabilirsiniz. Örneğin varsayıyorum ki yine planım burada olacak. Başlığım var. 3 tane yazı metnim var ya da 2 tane yazı metnim var. Bir tane de grafiğim var. Böyle bir çalışma yaptığınızda şunu fark ediyorsunuz. O zaman ben sol alt tarafım benim bomboş kaldı. Buralar tasarımda iyi gözükmeyecek. Sol üst tarafı şu an ben başka bir şeyle doldurdum ama bu bir pafta haline dönüşürse sol üst tarafta bomboş olacak. Peki ben ne yapabilirim diyebilirsiniz bu durumda. Ya bunu büyütebilirim. Bunu büyüttüğüm takdirde sağ tarafa doğru da büyüyecektir orantılı olarak büyütürseniz eğer ki. Ya da şöyle bir karar alırsınız. Tamam, buraların hepsi boş olsun. Paftamın bittiği yer, başladığı ve bittiği yerin altında. Ben bu başlıklar, yazı metinleri, grafikler hepsini bu belirlediğim araya sığdırayım. Bu ne olacak? Bununla birlikte elbette ki yazı puntoları, yazı puntolarının büyüklükleri, grafiklerin varsa lejantın büyüklükleri hepsi orantılı bir şekilde değişecektir. Ve bununla birlikte de çalışmalarınız daha verimli bir sonuca ulaşacaktır. İşin sonu aslında şuna varıyor. Parça bütün ilişkisine varıyor. Pafta tasarlarken parça bütün ilişkisi gerçekten önemli bir detay. Neyi nerede nasıl kullanacağınızın önemini fark etmek. Hatta kafanızda canlandırmak için bu tarz çalışmalar bence gayet verimli olacaktır. Özellikle bu konuda büyük bir tecrübeniz yoksa. Ayrıca unutmadan şunları da söyleyeyim. Birkaç bölümdür elimizde bulunan ikonik planla birlikte çalışmalara başladık. Bu çalışmaları lütfen eğer ki izlemek istiyorsanız serinin başından başlayarak izlemeye başlayın. Orta bir noktadan girdiğinizde çok da anlamlı bir çalışma olmayabilir ve yine sizlere tavsiyem nereye ulaşacağımızı da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Burada da aslında bir parça bütün ilişkisi var. Birbiriyle bağlantılı birkaç bölüme ayırdığım için ortasında girmek, başını izlememek ya da sonunu izlememek çok da faydalı olmayacak. Açıkçası sizlere aktarmak istediğim konularda. O nedenle bir örneği hep birlikte incelemek istiyorsak eğer ki nasıl çalıştığımın, hangi teknikleri kullandığımı incelemek istiyorsanız da serinin tamamını izlemenizi tavsiye ederim. O zaman tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.